Herkes süper olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yaklaşık eksi on dereceden çok karlı bir havadan hepinize merhaba diyoruz. Ee, Süleyman kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün araba çalıştırmayı deneyeceğiz.
Eksi on derece havada bizim arabalarımız var biliyorsun arkadaşlar. beş altı tane aracımız var. Ee, araçlarımızdan bizi ne kardeşim kardeşim?
B M W.
B M W var. Mazda E iki bin iki yüz minibüs var. Ford Connect var. Tofaş Şahin var. Bir de Renault Express var. Bu araçlardan üçü dizel, ikisi benzinli. Doğru mu kardeşim?
Evet.
İkisi benzinli tüplü derken B M W sadece benzin falan. Arkadaşlar biz bugün bu arabaları eksi on derece soğukta çalıştırmayı deneyeceğiz. Süleyman kardeşim sen çalıştırabilir misin kardeşim bu araçları?
Çalıştıracağız.
Allah'ın izniyle arkadaşlar bu araçlarımızı çalıştırmayı deneyeceğiz. Hava çok soğuk. Ben e, çalışacağını umuyorum. Hiç çalışmayacağını umduğum bir araç var mı bu araç arasında?
Yok. Renault Express zor çalışıyor.
Renault Express zor çalışıyor. Şahin zor çalışıyor. B M W biraz meyilli çalışabilir. Connect biraz meyilli çalışır. Benim en çok güvendiğim araba Mazda. En çok güvendiğim araç ne kardeşim?
B M W.
Süleyman kardeşim arkadaşlar B M W araca güveniyormuş. Yani şu arkamızdaki araca. O zaman Süleyman kardeşim lafı fazla tutmaya gerek var mı?
Yok.
Arkadaşlar eksi on derecede sizlerin tam tamına video on bin like, on bin beğeni bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Videoya geçiyoruz. Bu arada çok hastalandık arkadaşlar. Hava soğuk iyice. Fazla uzatmayın dediğimiz gibi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk çalıştırmayı deneyeceğimiz aracımız B M W yedi otuz doksan dört model. Bu araç arkadaşlar babamın aracı diyorduk biliyorsunuz. Süleyman kardeşim sence bu aracımız tek marş çalışır mı? Tek marş çalışır.
Çalışıyor.
Şöyle gel bir arabamızın etrafına gelir misiniz? Aracımız yedi otuz. Arkadaşlar üç gün önce falan çalıştı değil mi kardeşim?
Evet.
üç gün önce çalıştı. Muayenesi var, bakımları yeni. Ben çalışacağına inanıyorum. Süleyman bir tahmin et. Sence kaç saniye çalışır kardeşim?
on.
on saniye mi çalışır? Ben de beş saniye civarında çalışır diyorum. İnşallah çalışır diyorum. Şöyle gel etrafına gidelim kardeşim. Bak gördün mü? Her tarafı kar olmuş. Her tarafı kar olmuş.
Hiç kapısının açılmadığı belli şurada.
Bak kapısını hiç açmadık. Dokunmadık bile. Gel kardeşim. Buraya da başka bir akü koyduk. O Şahin'in aküsü yok. Şahin'in aküsü diye akü koyduk ama. Etrafı arkadaşlar gördüğünüz aracımızın. Kapılarını hiç ellemedik. Şimdi arkadaşlar aracımızın anahtarı nerede? Anahtarları ben şöyle cebime koydum da. Bulayım anahtarları. Anahtar burada. Bu anahtarla bu aracı çalıştırmaya ineceğiz. Bak gel kardeşim bak. Her tarafı buz tutmuş. Gel şuradan daha çok. Şu alt tarafına gözüküyor değil mi kardeşim? Gel dostum. Gel. Oralar hep buz tutmuş. Yani şu anda hissedilen sıcaklık eksi on derece. Şuna kardeşim sen bir deneme aç basmayı olur mu kardeşim?
Hmm.
Çalıştı bakalım. Ben süreyi hesaplayacağım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim derken. Şöyle kameraya geçti şimdi arkadaşımız. Heh. Heh, kapısını açtı. Evet gördüğünüz gibi. Tamam kardeşim aç bak kapıyı kardeşim. Aynen öyle. Bas baba marşı ezbere şuradan şuradan diyerekten. Otur kardeşim. Aracımızın içi de bu şekilde. F'de değil mi araç? Dur araba geliyor şuradan rahatça geçsin.
Kontağı aç biraz bekle istersen öyle bas. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Bas kardeşim. Oğlum bu beş saniye bile üç saniye çalıştı bu araba. İşte B M W farkı. İşte B M W farkı. Duman atıyor mu? Hiç duman da yok. Hiç duman da yok lan arabada. Vallahi helal olsun. Süleyman kardeşim. Şöyle az bir geri gel. Kapıyı kapat dostum. Az bir geri gel şuradan dön gel şöyle bir. Olur mu kardeşim? Şöyle dön gel. Git git daha git. Tamam dur. Şimdi geri gel kardeşim. Heh. Çık baba şöyle. Heh. Gel gel gel. Geç şöyle devam et. Devam et devam et. Şöyle hafiften hani U çeker yanmıyormuş ya hafiften böyle. Hafiften az gaz ver şu kara atsın üstünden. Evet Süleyman kardeşim. İkinci aracımız ne kardeşim?
Mazda E iki bin iki yüz iki bin bir model.
Kaç model? Kim bir model bir araç.
Evet, ben B M W'ye güveniyordum. Abim en çok buna güveniyordu.
Şöyle bir etrafını gezelim arkadaşım aracımızı ilk başta.
Gezelim.
Başta bir gezelim aracımızı. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız her tarafı karla kaplanmış. Tabii karlar erimeye başlamış. Buz gibi olmuş. Ön tarafı yani bu şekilde karşı aracımızın. Süleyman kardeşim B M W'ye güveniyor arkadaki araca. Ben Mazda'ya güveniyorum. Babam da Connect'e güveniyormuş. Connect güvenilir araçlardan birisi fakat ama ben o kadar şey olacağını düşünmüyorum. O kadar iş açacağını düşünmüyorum. Süleyman kardeşim o zaman laf fazla tutmaya gerek yok kardeşim. Otur kardeşim marşa bas bakalım. Ezmeşetanirracim. Diyerekten. Bas kardeşim. Ezmeşetanirracim. Bir de bu arabayı bir muayene soktuk. Daha muayene yok. Anahtarını vereyim hemen kardeşim sana. Bekle bir saniye. Şurada olacaktı anahtar. Bas kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten.
Evet. Kontağı mı açamadın kardeşim? Açtı. Bekle biraz kızdırsın kardeşim. Bunların da kızdırma özelliği var. O aracımızın özelliği. Ezberleşen aracım. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir bas kardeşim. Bak. Bu ondan rahat çalıştı. Bu B M W'den rahat çalıştı değil mi kardeşim? Evet. Duman atıyorum bakalım. Evet. B M W herhalde sanırım içindeki yakıtla çalıştı. Sonradan istop etti bir tekrar çalıştı. Biraz zor çalıştı ama bu Mazda'da duman da atma yok. Bu aracımız çalışması mı İsmail kardeşim, B M W mi iyi? Bu mu iyi, B M W mi iyi kardeşim?
Bu.
Bu iyi değil mi?
Evet.
O zaman İsmail kardeşim gel kardeşim hemen Connect'i, Şahin'i ve geri kalan Express aracımı çalıştırmaya gidelim normal. Hadi kardeşim kapıyı kapat kardeşim. İstop edelim aracımı. Bu aracı sürmeye gerek yok. Hadi kardeşim diğer araçlarımıza gidelim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer araçlarımızın yanına B M W aracımıza gidiyoruz. Sonra kardeşim senin Şahin aracımız çalışacak mı kardeşim?
Belli olmaz.
Şahin aracımız da burada kardeşim gördüğünüz gibi. Şimdi oradan da B M W aracımıza geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü aracımız ne kardeşim Süleyman kardeşim?
Şahin.
Tofaş Şahin. Süleyman kardeşim sence bu aracımız çalışacak mı kardeşim? Aracımız tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz çalışacağını düşünmüyoruz. Zaten, zaten kendi zor çalışıyor arabamızın. Gazını falan açtık. Gazını kapatmaya çalışıyoruz da. Baba sence bu araç çalışır mı?
Çalışması lazım.
Çalışması lazım. B M W çalıştı. Mazda çalıştı. Süleyman kardeşim ortaya al bas, ortada bas.
Işıkları kapat da bak.
Ortada bas. Bas bas bırakma, çalışacak inşallah. Çalışmıyor. Evet. Yok çalışmıyor arkadaşlar aracımız. Süleyman kardeşim sence neden çalışmıyor kardeşim? Dostum neden çalışmıyorsun ben? Sence? Gaz beyni dolmuş olabilir mi?
Olabilir belki.
O zaman hemen sıcak su dökelim gaz beynine kardeşim. Hemen dökelim hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcak su getirdik. Çok sıcak olmasa da biraz sıcak. Gaz beyni karlamış olabilir. Ondan dolayı sıcak suyumuzu döküyoruz. Şunu çıkarttık önüne.
Çalışmıyor kardeşim. Nereye çalışıyor sence kardeşim? Bas bir daha. Efendim? Kapat aç bir daha. Şu an gaz gelmiyor. Dur. Ama gaz kokuyor. Geliyor, bas. Acaba boğuldu mu araba dostum? Kesiciyi çek bir dakika. Çalışmıyor kardeşim. Bu araba çalışmıyor Süleyman kardeşim. Bir daha bas kardeşim. Yok kardeşim, maalesef çalışmıyor. O zaman Şahin aracımız çalışmıyorsa diğer aracımıza geçelim Süleyman kardeşim. Diğer aracımıza Süleyman kardeşim. Süleyman kardeşim. Renault Express. Bu araba çalışmadı. O zaman Şahin'imiz olsa yoluma kardeşim. Süleyman dondun mu? Tamam kardeşim, fazla basma. Akü bitirmeyeyim, daha içmesi lazım akü. O zaman kardeşim bu aracımız çalışmadı. Bu aracımız çalışmadı. Süleyman kardeşim biraz zor çalışıyor dedi ama çalışmadı. Ha, nasip değilmiş. O zaman hadi kendi aracımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okunuyor. Azzallah Celle Celle diyoruz. Ee, Şahin aracımız da tabii yakında videosu geliyor. Çok temiz bir Şahin. Ama soğukta çalışmadı. Sanırım kesicilerde bir sorun olabilir mi kardeşim?
Olabilir.
E, kardeşim o zaman şu aküyü sök, söktüm ben kardeşim kutu başını. Hemen onu eksprese takalım dostum. Çalıştıralım arabamızı Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer aracımıza geçtik. Renault Express. bir dokuz dizel, zaten zor çalışan, çalışmaya meyilli olmayan bir araç. Eksi on derece çalışır mı bilmiyoruz. Allah'ın izniyle çalışır. Gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Eksi on derece soğukta bu aracımızı çalıştırmaya deneyeceğiz şu anda. Allah'ın izniyle çalışır. En son aracımız da Ford Connect. Ford Connect'te çalıştıracağız. Aracımız gördüğünüz etrafı bu şekilde donmuş. Şu arkadaşlar o zaman bu aracımızı çalıştırmayı deneyelim. İnşallah Allah'ın izniyle çalışacak bakalım. Akümüzü takalım, çalıştırmayı deneyelim inşallah. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı kaputu açıyor şu anda. Tak kardeşim aküyü. Oo, yavaş yavaş, Junior yavaş, Junior sürmen yavaş. Dur ben kaputu tutayım. Akü getir kardeşim, akü koltukta. Sonra kardeşim aküyü getiriyor. Allah'ın izniyle. Getir dostum. Junior. Arkadaşlar Hacı Baba'nın üç kere kızdırma hakkı var. Üç kere kızdırıyor musun? Bak açtı mı kardeşim kontağı? Kızdırma sarı yanıyor mu? Tamam, o sönünce bir daha kapat, bir daha aç. Daha yanmasını sağlar değil mi? Ha, şu an söndü. Bas kardeşim. Niye çalışmadı kardeşim?
Kaç sefer daha
Aracımızın aküyü de değiştirdik. Kışın acayip soğuk elemi.
Duman atmıyor kardeşim hiç. Evet kardeşim, söyle kardeşim. Oğlum Express bu kadar niye zor çalışıyor kardeşim?
Gaz şeyi dolmuş burada.
Gaz pedalı mı donmuş? Bas kardeşim bir daha sen yine. Gaz pedalı mı donmuş? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üç dört tane daha marş bastık onun üstüne. Sonra bir daha kardeşim en son bas bakalım kardeşim. Hırt edecek mi? Bir daha güzelce kızdır kardeşim şunu da. Basıyor basıyor çalışmıyor. O zaman kardeşim sonra kardeşim bu da mı çalışmıyor? Allah Allah. Kışın kış günü o da çalışmıyor. Yok bu çalışmaz. B M W'nin aküyü de söktük. Zaten kendisine aküyü de söktük. O zaman bu çalışmıyor mu kardeşim?
Evet.
Bunu oyumuz sıfır diyoruz. Şahin çalışmadı, bu çalışmadı. Sıradaki aracımız Connect. Gidelim onu çalıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki aracımız Ford Connect. iki bin üç model yetmiş beşlik bir araç. Dizel. Günlük kullandığımız bir araç. Sabahları biraz hani meyilli çalışıyor. Ford aracı bilmiyoruz. Kızdırmamız falan da gidiyor ama meyilli çalışıyor. Bugün hiç çalıştırmadık. Gördüğünüz gibi kar falan olmuş. Biraz akmış.
Böyle güneş vurmuş sabah erimiş. Bu da evet.
Güneş vurunca erimiş. Zaten diğer arabalar hep hareketli arabalar da. Şimdi arkadaşlar bu aracımı sonra arkadaşım çalıştırmayı çalıştırabiliyor musun kardeşim?
Çalışır bu.
Kaç saniye çalışır?
Bir dakikada çalıştı abi.
Bir dakikada mı? Mazda'nın iyi mi çalışır, Mazda kötü mü çalışır?
Kötü.
Mazda kötü çalışır değil mi kardeşim? Gel kardeşim şöyle etrafına gezelim. Yani bir tek kar tavanda kalmış. Buralarda kadar kar yok. Kar erimiş, erimesinden dolayı buz tutmuş. Ee, Söyle kardeşim o zaman Allah'ın izniyle Ford Connect aracımızı Bismillahirrahmanirrahim diye çalıştıralım. Ben tek marş çalışacağına inanıyorum. Zaten inşallah çalışıyor, günü tek çalışıyoruz ama ilk defa bu kadar soğukta çalışacağız. Tutmasını bekliyoruz aracımızı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vites boşta. üç, iki, bir.
Bir daha kızdır olmazsa bu.
Bir dakika değil mi? Oo, bayağı duman attı. Mazotu tam kızdırmamış herhalde. Ama aracımız çalıştı kardeşim. Doğru mu?
Evet.
Son aracımıza puanın ne kardeşim? <laughs> Bu arabaya göre
beş. on üstünden beş yani.
yani Mazda çalışıyor. Bu kadar tek marş. B M W doksan dört çalışıyor. iki bin üç model bu araba en yüksek model aralarında. İyi bir çalışıyor.
Daha Express var.
En iyi çalıştırma sırasında birinci Mazda, ikinci B M W, üçüncü Ford, dördüncü Express, beşinci zaten Şahin çalışmadı.
B M W.
O zaman kardeşim gel. Şöyle hayırlı olsun. Attığını ısındı. Bu yeter bana diyoruz, hemen ısındı kendine. Mazot yakmasın. Mazot pahalı kardeşim ya. Mazot pahalı.
Bütün arabamızı çalıştırmayı denedik. Gelin istersen beraber videomuzun sonuna geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Süleyman Kardeşim'le videomun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendine bakın. Serkan Arama Süleyman Kardeşim'le kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hava çok soğuk, karlı bir hava. Herkese iyi karlı günler diyoruz. E, kar yağıyor. Çıkın eğlenin arkadaşlar. Hava biraz soğuk ama hasta olmayın. Sıkı giyinin diyoruz. Süleyman kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Videoyu bitiriyorum.
Videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz.